Problem ne var? Ha?
Aa, göte bak, pati de çekiyor.
Vay.
Ulan ip herif. Hadi lan gel buraya. Geri geri gidecek baba.
Aşkına bak yapıyorsun.
Ağacı toplayacak.
Tamam dursun araba.
Gidiyor. Yo o aslında durdu o. Kapatmadı. <laughs>
Dursun dursun.
Hadi çık. Şöyle Ege Çubukçu gibi çıkış yap abi şöyle.
Bir de beni çek şunun içinde be.
Dur lan gir içeri gir. Gir.
<laughs> Olmadı gir.
<laughs> Gir.
Stop.
Dur şimdi. Aç kapıyı. Ayağı yavaş yavaş yere indir. Çık bakayım dışarı.
Yukarı çık, yukarı kamerayla.
Ha sıçtın abi. Tarzan gibi. <laughs>
Rıfkı.